Vakit tarihten bir yaprak. Bir kral varmış. Kralın da çok sevdiği bir dostu varmış. Dostunun da bir huyu varmış ki başlarına her ne gelirse gelsin vardır bunda da bir hayır dermiş. Derken bir gün kral mahiyetiyle beraber dostunu yanına alarak ava giderler. Olanlar olur. Kral silahı tam ateşleyecekken mermi geri teper ve kralın parmağını parçalar. Kral acılar içerisinde, sızılar içerisinde ahu figan ederken kralın dostu hemen yanı başında aman ha kralım, isyan etmeyin kralım, vardır bunda da bir hayır kralım demiş. Kral birden hiddetlenmiş. Yahu daha ne olsun, parmak gitti parmak. Ben acıdan ne yaptığımı bilmiyorum. Sen ikide bir vardır bir hayır, vardır bir hayır diyorsun. Atın bunu zindana, gözüm görmesin demiş. Kralın dostunu zindana atmışlar. Üzerinden bir uzun zaman geçmiş. Kral dostunu zindanda unutmuş. Derken bir gün yine ava gitmiş. O gün yamyamlar bir tuzak kurmuşlar ki kral yamyamların tuzağına düşmüş. Ve yamyamlar onları mahiyetiyle beraber esir alıp ayrı ayrı kazanlara koymuşlar. Kazanların dibini de ateşe vermişler. Heyetten biri kralın eksik parmağını görüverince hemen şefe haber vermiş. Yamyamların şefi emir ferman buyurmuş, kralı serbest bırakmışlar ve gitmesine müsaade etmişler. Kral hayret etmiş. Onca adamımı yemek için pişirirken beni niye salıveriyorsunuz demiş. Şef, bizim inancımıza göre bir insan ki vücudundaki azalarından biri eksik ise onu yememiz başımıza büyük felaketlerin gelmesine sebep olur. O yüzden seni salıveriyoruz. Çünkü senin bir parmağın eksik demiş. Kral sevinçle sarayına dönmüş, düğün etmiş, bayram etmiş. Hemen hizmetkarlarına haber salmış, dostunu zindandan çıkarmışlar. Dostu huzura çıkınca kral sevinçle ey dostum demiş, bak yine haklı çıktın. Eğer o gün parmağımdan olmasaydım bugün yamyamlara yem olacaktım demiş. Sen doğrusun, vardır bunda bir hayır. Ama çok üzgünüm ki onca sene boş yere seni zindanda hapis ettim. Ömrünü telef ettim. Ne olursun beni affet demiş. Dostu tebessüm etmiş. Efendim müteessir olmayın. Vardır bunda da bir hayır. Kral birden hiddetlenmiş. Yahu adam, daha yeni hapisten çıktın. Onca yılını benim yüzümden zindanda geçirdin. Hayır bunun neresinde demiş.
Dostu cevap vermiş. Efendim demiş, ben ki sizin dostunuzum. Siz beni yanınızdan ayırmazsınız. Eğer içeride değil yanınızda olsaydım bugün sizinle beraber ava gidecektim. Benimki uzuvlarım tamdır. Sizinle beraber ava gelseydim bugün yamyamlara ben yem olacaktım. Ama zindanda olmam hasebiyle yamyamlara yem olmaktan kurtuldum. Gördünüz mü demiş. Vardır bunda da bir hayır. Der Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevisinde. O halde ey kardeşim, başına her ne gelirse gelsin vardır bunda da bir hayır bilesin. O Allah ki şerde hayır, hayırda şer gizlemiştir. Şer gördüğünüzde bir hayır, hayır gördüğünüzde bir şer vardır. O ki geceden gündüzü, gündüzden geceyi çıkarır. Bu yüzden müteessir olma. Çünkü her şeyin ipi onun elinde. Başına ne gelirse gelsin bil ki hakimi mutlakın muhakkak hikmetli bir işi vardır. O yüzden sabret, isyan etme, vardır bunda da bir hayır deyiver.